Selam. Bugün 11 Eylül Perşembe 2025. Bugün uzun bir aradan sonra yine bir ders çalışma vlogla beraberiz. Bugün okula gideceğim. Okulda kalacağım. Kütüphanede çalışacağım. Sonra eve gelince de çalışacağım. Ya aslında sabah 7.30'da uyanma fikri biraz... Çünkü sabah kalkmakta zorlanıyorum. Ya aslında sabah kalkmakta zorlanmamın sebebi hani gece uyumakta zorlanıyorum. Ama okul havasına falan alışırım diye düşünüyorum. Çok da mühim değil bu şey. Çünkü şu anlık uyku bir problem yapmıyor. Okulda falan çok da sıkıntı çekmiyorum. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Şimdi evden çıkmadan önce sizinle bir konuyu konuşmak istiyorum. Şu an mesela yaşanacak günler geri gelmeyecek ya. Yani şu manada diyorum, hani 12 sınıf olunca hani son lisedeki Eylül ayın. Hani ama asla şey gibi hissetmiyorum, böyle 12 sınıf gibi hissetmiyorum. Hani ya bu son Eylül ayım lisedeki falan gibi asla öyle bir havaya giremedim. Neden bilmiyorum. Ya aslında girmem <laughs> lazım. Hani böyle garip geldi açıkçası. Çünkü herkes böyle bir modda yani lisenin son ilk günü falan vesaire. Ama o moda giremedim. Ama sanırım büyük ihtimalle o moda yılın içinde böyle çok duygusallaşarak gireceğim. Mesela şey olmuştu. Bizim sınıfımız normalde üst katta. Eski 11. sınıftan kastediyorum. Ve o sınıfı bir sınıfa vermemişler bu sene. Tam tersine kilitlemişler falan. Hani bu çok duygusal bir şey çünkü oradaki son sınıf bizdik mesela. Okula gelmiş bulunmaktayız. Günaydın canım.
Ay neler oluyor?
Yine ders çalışma vlogu çekiyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 11 Eylül Perşembe. Yine okuldayız yani.
Evet.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, yanımızda Esila var. Merhaba. Belki siz zaten tanıyorsunuzdur Esila. Bugün 12. sınıfın 4. günü. Evet, merhaba yap böyle.
Merhaba.
İyi ki çekiyoruz şu an bu anı.
Anısal. Okuldan çıktık. Gidiyoruz, yokuş çıkıyoruz. Şimdi ben etütte kalacağım. Bu eve gidiyor.
Ben eve gidiyorum.
Yemek yiyeceğiz. Sonra okulun kütüphanesinde çalışacağız. Şimdi kütüphaneye geldik.
Evet.
Çalışacağız.
Dersimizi doyurduk. Ben doyurmadım ama aç değilim de zaten.
Şu an saat 4:40 gibi bir şey.
Derse başlayacağız.
Ve 7'ye kadar aralıksız çalışacağız. Ne çalışacaksın Toprak, onu anlat.
Evet. Paragraf çözeceğim, deneme analizi yapacağım, Türkçe çalışacağım. Bir de geometri çalışacağım.
Ben de ödevlerimi yapacağım. Ama bugün full ödev yani, o kadar birikti ki.
Sadece All Star'dan normal kendi kaynaklarımı çözmeye vaktim kalmıyor ve beni çok sinir ediyor.
Ama yine de şey, mesela kötü bir kaynak olsaydı çok daha sinir ederdim.
Hı.
Ama şu iyi bir kaynak yani.
Evet, evet.
En azından öğreniyorsun.
Evet. Bye.
İlk başta program yapıyorum çünkü koçumla bugünün programını yapmamıştık. Daha sonra bu programda işte ödevlerim var demiştim. Onlarla yani ilk olarak biyolojiyle başlıyorum. Eve gelmiş bulunmaktayım. Yemeğimi yedim. Şimdi bir koçluk görüşmem olacak. Sonra ders çalışmama devam edeceğim. Okulda toplam 1-1,5 saat arası çalıştım. Şu anda bugün hedef 3 saat falan yapmak. Yani ya genellikle saati umursamıyorum. 11 sınıftayken çok böyle umursuyordum, diyordum işte 6 saat çalışmalıyım, işte 4 saat çalışmalıyım falan. Sonra yani şimdi bir saat yapmak için bir çalışmak var. Bir de verimli çalışınca çıkan bir süre var. O yüzden hani saati çok takmıyorum. Genelde ne kadar verimli çalışırsam o kadar. Hani arkadaşlarım evet 6 saat falan çalışıyor olabilir. Veya hani 3 saat falan, benden daha fazla diyelim. Ya bugün mesela 1 saat çalıştım varsayarsak. Ama hani ben o şeyi biliyorsam, hani o kişi gerçekten %100 verimli kullanmadıysa o 3 saati ben çok stres yapmıyorum. Hani çünkü ben o 1 saat veya 2 saatte hani %100 verimli çalıştığım için benim için 6 saate bedel oluyor. Öyle bir bilgilendirme yapayım dedim. Bugünlük bu kadar. Çünkü inanılmaz yoruldum. Yani bilmiyorum ama bugün çok hani bir uyumak için ölürüm şu an. Ve o biyoloji beni o kadar bitirdi ki. Neden bilmiyorum. Çok yordu <laughs> beni. Bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkür ederim.